Didem Arslan Yılmaz'la da Şükür Türkan Erdem'i bir sır gibi ortadan kaybolmuş ve daha sonrasında on yıllık kayıp Didem Arslan Yılmaz'la da artık son buluyor. Baba Mustafa Erdem, anne Fatma Erdem sakladıkları sır neydi? Bugün o açıklanacak arkadaşlar. O gizem artık çözülmek üzere. on yıldır Isparta'nın Şarkı Karaağaç ilçesinde bir sır gibi adeta ortadan kaybolan Şükür Türkan kızımız arama çalışmalarımız devam etmektedir. Babam Mustafa Erdem soruşturma devam ederken başka bir suçtan dolayı cezaevine girmişti. Mustafa Erdem artık suçu kabul etmek üzere ve Fatma Erdem ise sürekli gözyaşları içerisinde, sürekli bir pişmanlık içerisinde ama Didem Arslan Yılmaz'la da her an itiraf gelebilir. Çünkü adeta vicdan azabı çeken anne Fatma Erdem gözyaşları içerisinde. Peki arkadaşlar, bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum.